Bazen tarih konuşmaz, bazen sadece fısıldar. Roma İmparatorluğu'nun kudretiyle Avrupa titrerken Britanya hala diz çökmemişti. İsyanlar büyüyor, pusular derinleşiyor, sis perdesi aralanmıyordu ve Roma, gözdağı vermek için en korkusuz gücünü gönderdi. dokuzuncu Roma Lejyonları. Yaklaşık beş bin kişilik bu efsanevi lejyon, Britanya'nın kuzeyine doğru yola çıktı. Zırhları parlıyor, kartallar yükseliyor. Roma'nın kudreti ormanda yankılanıyordu. Ama sonra hiçbir şey. Ne bir mektup, ne bir tanık, ne bir hayatta kalan. Tarih suskun kaldı. Roma susmayı seçti. Peki neden? Bazılarına göre lejyon, barbar kabileler tarafından tuzağa düşürüldü ve yok edildi. Bazılarına göre doğuya, Part topraklarına gönderilip gizli görevde kayboldular. Kimilerine göre ise içten içe çöktüler, isyan ettiler ve Roma onları yok sayarak unutturdu. Ama mezar taşlarında hala boşluk var. York şehrinde silinmiş yazıtlar, eksik simgeler, kayıp raporlar, hepsi aynı soruyu fısıldıyor. dokuzuncu Roma lejyonlarına ne oldu? Tarihçiler hala yanıt arıyor. Arkeologlar her taşın altında bir iz bulmaya çalışıyor. Ve biz karanlıkta kalanları dinlemeye devam ediyoruz.